Dilek, çok enteresan bir şey fısladılar bana. Sana bir sürpriz varmış. Bilmiyorum. Sarı kapıdan geliyormuş sürprizin. Gel yanıma. Mikrofon yok mu? Mikrofon yok. Gel benim mikrofonuma konuş. Gel gel. Gel yanıma, sana sürpriz. Ay ben de mi? Vallahi ben de bilmiyorum. Sadece bana dedikleri Dilek'e bir sürpriz var. Çağıralım mı? Dön arkana o zaman. Bakalım Dilek için sarı kapıdan ne ya da kim geliyor efendim, buyursunlar.
İbo, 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 İbo. Tövbeler olsun.
İbrahim. Seni çok tebrik ediyorum. Gel öpeceğim. Muhteşemdin. Sen ne kadar yetenekli bir adamsın ya.
Sağ ol abla.
He, yani o Efe dansı daha evvel yapmış mıydın sen?
Yo.
Ciddi misin?
<laughs>
Aa, baya baya biliyor zannettim.
Vallahi.
Rap de yapıyor. Danslar, vallahi çok yeteneklisin. Bak sana bir şey söyleyeceğim.
Vallahi hiç bilmiyorum.
Gerçekten ben bunu kolay kolay kimseye söylemem ama ben seni böyle ileride başka yerlerde görüyorum.
İnşallah abla.
Vallahi sende ayrı bir şey var. Bak çok ciddiyim yani hani Dilek sebep oldu bunların ortaya çıkmasına ama yani
Abla şimdi niye Dilek'e kattın işin içine?
ya ama şimdi
Doğru şimdi ama doğru şimdi.
Kostümün de bir etkisi vardı bak nasıl hemen şey duruyordu.
Hani sen çaya gittiydin, 100 yıla gitmeyesin.
evet gözde gerçekten gözden oldu Efe dans.
Gidebilir miyim Dilek? Ha? Gidebilir miyim?
Aa.
Ben sana üstüne bastıra bastıra söylüyorum ki sen burada kal Dilek. Dilek.
Onun için miydi? Beni o kadar insanlara rencide ettin.
Ama yanlış anlama da Dilek. Bakıyorum da arkamızdan bir sürü kelime konuşuyorsun. Yanlış anlama. Bu beden gider ama kalan bazı şeyler var burada.
Oo. Ne kaldı acaba?
Sen de çok gittin ama biz arkandan bir kelime bile konuşmadık. Ben sana diyorum ki burada kal.
Ama şimdi ben bunların olacağını böyle biliyordum ki.
Biliyordun.
Ne yapayım?
Allah Allah.
Ay. <laughs> Çok tatlı. Yalnız Dilek de çok yetenekli kız şimdi, o ayrı. Gerçekten Allah vergisi böyle bir şey var sizde ya. Bu herkeste olmaz.
Ben de burada bir gün bastonla oynayacağım. Elimde baston.
Aa, kim Nesin Topkapı mı yapardı öyle?
Evet. Evet, küçükken oynuyordum ben bastonla.
E getir de oyna İbrahim.
Oynayacağım İbrahim'e bastonlar, kafamda böyle şeyler, meşale mi?
Abla kostümün bende hemen bir etkisi oldu bak hemen.
Bir havaya girdin.
Tabii.
O kız nerede?
Ne bileyim dışarıdadır herhalde.
Ne? Hadi yürü biz.
İzmirlisin ya, sana Efe dansı yaptı. Nasıl buldun?
Çok çirkin.
Aa, saçmalama.
Vallahi artık yeter ha.
Şarkı mahsus yapıyor damarına basmak için.
Şaka yapıyorum. Sen şaka yaparken iyi mi?
Tamam bak hemen geri şey yap.
Nasıl, beğendin mi? Söyle hadi.
Çok kofti.
Hayır.
O ne ya?
Kofti.
Değil.
Kofti.
O ne?
Oo. <laughs> Bilmiyor musun? Bizim orada beğenmeyenleri kofti
Daha ben ne yapayım?
Sürpriz yumurtaya döndük.
Müthiş. <laughs>
Değil mi abla?
Her gün ne çıkacağı belli olmuyor.
Ya ben bak dünkü yaptığın şeye rağmen ben bak bugün de gördün değil mi? Bugünkü yaptığımı da gördün yani. Bundan öncekileri de biliyorsun.
Şimdi bu sürpriz mi sence? Sürpriz mi bu?
Değil mi?
Sürpriz mi? Ben sana Efe ol mu gel dedim.
Sen demedin. Ben zaten içimden geldi Dilek.
Başka bir şey yapsaydım ben hiç beğenmedim.
Sen de Marilyn Monroe oldun.
Aa, beğenmedim.
İzmirlisin, Efe dansı, ben bayıldım.
Ya ben de seviyorum Efe'leri de.
O zaman ben yine şöyle söylüyorum. Ben zaten bunu size yaptıydım arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim.
Dilek de faydalansın. Yanlış anlama Dilek, daha ne diyeyim yani?
Haklı. Ama nasıl? Ah, çok iyi ya. Vallahi çok güzel oynadın.
Çok yakıştı oğlum.
Şuna bak, senin yüzünden saçımı bile bozdum ya.
Aynı gökkuşağına döndün böyle. Gökkuşağındasın sanki.
Fark etmez Dilek. Biz her halimizde güzeliz. Görmek isteyene.
Sen mahsus mu götürdün Gözde'yi çaya?
Tabi abla.
Ha.
Muhammed'e falan işaret ettim.
Ya.
Tabi şimdi ben buradan hemen paravan açılsa kalk gidek deseydim. Bu şimdi inanmayacaktı.
Kıçıklığına yaptın.
Tabi abla yani.
Ama sen de bozuldun.
Kıza bayıldı, gözümden kaçmadı.
Abla yoksa kıyafeti nasıl giyebilirdi?
Hiç.
Yani.
Gözümden kaçmadı, kıza yaptı yapacağım.
Ya ben buna diyorum ki gelme diyorum, daha hala
Ben
Bak bak İbrahim.
geleceğim diyor.
Ama bak ne diyor.
Ne diyor?
gözümden kaçmadı, kaçmadı. Ben adım gibi biliyorum, kaçmadı.
Sen adını biliyor musun Dilek?
Kaçmadı.
Beğendi diyor kızı diyor.
Ya abla. Ben burada hani günler önce bir şey söylediydim. Benim bir çizgim var, anladın mı abla? Buraya kim gelirse gelsin yani.
Ama şimdi Gözde'ye de biraz tuhaf olmadı mı yani?
Ya şimdi
Söyledin mi dışarıda bunu ona?
tabii canım söyledim.
Ha, iyi bari.
Açıklamasını yaptım, özrümü diledim yani.
Güzel, güzel.
Vallahi ben onu bunu bilmiyorum ama gözümden kaçmadı Zuhal abla.
Ne? Ne?
Kıza baktı.
Ha.
Baktı ne bu? Ben de küçük insan değilim. Benim de yaşım 21.
E bakacaksın tabii Dilek.
Ama
Bakmak var, bakmak var.
buna daha başka türlü baktım.
Ya, bozuldu.
Nasıl baktım Dilek? Sana baktığım gibi mi baktım?
Süzüle süzüle o gözlerini bayılta bayılta. Sanki böyle tansiyonun düştü. Limon ister gibi böyle bir bakış yaptın sanki.
Bu ne zaman konuşursa beni ateş basıyor ya.
Limon ister gibi. Beğendi diyor. Güzel kız tabii.
Şimdi bu da olmadı ha Dilek. Farkında mısın abla? Ben burada bir şey söylediydim. Bundan sonra dedim hani arkaya yaslanacağım. Bundan sonraki dedim hep Dilek dedim koşacak dedim.
Evet.
Ama yapamıyorum ya, olmuyor.
Ya güzel oynadın. Sana çok yakıştı ama bu bir şey değildi yani, anladın mı?
Ne yapsın daha bu çocuk?
Yok anlamadım ki bunu.
Burada yok. Bak şimdi bir dakika, şimdi bir dakika. Onu bana yarın yapabilirdin. Sen şimdi aldın burada kızları. Gittin çaya. Ben burada durdum böyle. Emanetmişim gibi. Sonra geçtim yerime. Acemi Balık şarkısı iptal olsun yarın. İstemiyorum onu. <laughs>
Bu arada. Dilek vallahi billahi üzüldü ha.
Üzüldüm Zuhal abla. Ben ilk defa böyle oldum.
Vallahi bir tuhaf oldu. Üzüldü süzüldü.
Şimdi seninki can, İbo burada ne?
Gülmüyorum bile.
Patlıcan mı? Ben de orada çok oturdum, üzüldüm.
Ama o çok bayağı zaman geçti üstünden. Alıştı giderek sana.
Geçti bak. Kapandı onlar. Anladım. Sen şimdikine bak. Şimdi ben kiminle çaya gittim? Kiminle yemeğe gittim? Yalan konuşma.
Ben senin için talip bile görmediydim Dilek. Sırf bu sürprizi yapayım diye, anladın mı?
Ondan dedin Zuhal ablaya.
Şimdi sana şöyle söyleyeceğim. Ben bunu yapmak için ben buradan ne diye izin alıp çıkacaktım?
Heh.
Olumsuz diyebilirdin. Yarına saklayabilirdin bu sürprizi. Yani yapacak bir şey yok.
Gene olmadı, gene olmadı. Ama o da dün çok süslendi, püslendi. Marilyn Monroe oldu geldi.
Dün annesi hiç beğenmemiş beni. Ben bir daha makyaj yapmayacağım zaten. Sadece ruj süreceğim kendime, tamam.
Senin güzelliğin yeter. Hiç ihtiyacın yok.
Evet, evet, ihtiyacım yok benim makyaja.
Neye?
Kaynanam da beğenmemiş beni makyajlı.
Neye ihtiyacın yok?
Makyajı.
İngilizce hocası tuta tuta Türkçeyi unutmuş.
<laughs> Annem beğenmedi mi?
Yok. Vallahi ilk defa dedi. Dilek'in dedi o dünkü dedi şey hiç hoşuma gitmedi dedi yani. Fazla abartmış dedi.
O da öyle sana hoşluk olsun diye herhal. Ne? Aa, Gözde geldi.
O zaman niye beni çaya çıkardın?
Al buyur.
Oyun mu oynuyorsun?
Estağfurullah. Ben sana
Ama yaptığın ayıp değil mi senin? Ben burada kızla
Konuş kız, arkandayım.
bir dakika
diyaloğa giriyorum. Sen beni çaya çıkarıyorsun. Ondan sonra giyinmişsin.
sesini
Buraya gelmişsin.
yükseltme bir saniye.
Sesimi yükseltmiyorum, söylüyorum.
Hani sen açıklamıştın Gözde'yi?
Biraz öfkelendim doğal olarak.
Şimdi ben sana arkada ne söyledim?
Sen Gözde'yi açıklamıştın.
Ne söylediğin önemli değil yani. Arkada ne söylesen ne olur?
Şimdi ben sana arkada söyledim, dedim ki böyle böyle dedim ya kusura bakma tamam. Ben şimdi dedim Dilek'e
Tamam da yani gıcıklığını benle mi yaptın?
estağfurullah. Sadece özür diledim, dedim ki Gözde özür diliyorum senden böyle böyle dedim bir durum var.
Onun gibi bir şey oldu.
Ona dedim sürpriz.
Durum ne? Durumu anlatır mısın İbo? Merak ettim.
Ney?
Durum hangi durum?
İşte bu.
Durum ne durumu bu? Hangi durum?
Sen de çok güvendin kendine, hemen çaya gittin be kızım. Diyebilirdin bir sakin ol İbo.
Canım ben kendine güvendim derken ben illa da beni kabul eder. Ben öyle bir kelime kullanmadım da illa beni kabul eder benimle çaya gider demedim. Öyle bir şey söyledim mi? Hayır. Çaya gönder. Ben buraya talip olarak gelmişim sonuçta. Çaya çıkalım dediği zaman ben yok çıkmayalım mı diyeceğim.
Sen neden öyle söylüyorsun çaya gidelim diye?
Ya ben şimdi neyi anlatacağım ben anlamadım ki ya.
Ne indinize sizin ne fendinize.
Sen bence ne bana ne ona mana bulma.
Ha.
Sen bence yani söylemelisin. Sen de bir gün burada oturuyor, sonra onu çaya çıkarıyor, onu bunu çaya çıkarıyor.
Öyle çıkartıyor da ne oluyor?
E çıkarmasın o zaman, hiç çıkarmasın.
Döndüğü yer yine tüpçü dükkanı. Döndüğü yer yine tüpçü dükkanı. Yapacak bir şey yok.
Tamam da çıkarmasın o zaman hiç yani.
Tüpçü mü?
Kürkçü.
Hiç çıkarmaması gerekiyor o zaman. Aklı sendeyse o zaman sen ne olsun?
Ama adam sürpriz yapmış ya. O ne olacak?
Ya ne sürprizi, beni mi alet ediyor sürprizine?
Ha sen de baya baya sahiplendin boyu be kızım.
Ya bak şimdi ben sana bir saniye ya. Vallahi bak şimdi ben sana arkada ne söyledim ben sana? Dedim ki Gözde özür diliyorum senden.
Aa, kızdı.
Sürpriz yapmam gerekiyordu. Ben buradan da söyledim. Ne şekilde ben izin alıp da dışarı çıkacağım? Dedim ki Gözde senden özür diliyorum.
Sakin ol, sakin ol.
Ya abla sinirli.
Bir şekilde izin
Efelenme, efelenme.
Abla ben sana ne dedim?
alabilirsin yani.
Kostümün etkisi var.
Sürprizini yapmak istesen bir şekilde izin alırsın. O nasıl dün sürpriz yaptı?
Ne dedi? Ne dedi?
Kostümün etkisi var, dur.
Ha ondan efeleniyor bu. Efe oldu ya, havaya girdi.
Özrümü diledim. Dedim ki Gözde böyle böyle bir durum var.
Ya. Ha.
Tam neyse bana yaptın ama başkalarına yapma bari.
Hanımlara.
Onu söylemek istedim.
Ya. Ya.
Anladın mı? Hadi benden geçti yani.
Ya arkada tamam önemli değil İbrahim. Böyle bir şey varsa kusura.
Sen de çok iddialıydın o.
Anlamıyorsun herhalde.
Bozdu beni işte gene bak gene moralim.
Sen anlamıyorsun. Ne iddian vardı? Ben illa benimle çaya mı çıkacak dedim.
Çok iddialıydın, yattı mı ne oldu? Baktın mı?
Ben sana ne dedim? İsterse olumsuz desin dedim yani.
Aman tamam susun artık.
Begüm senden mi çıktı o ses? Yattı mı kupon diye.
Ya benim anlamadığım konu. Ben şimdi arkada konuştum. Dedim ki böyle böyle bir durum var.
Ben şimdi arkada konuştum.
Tamam İbrahim önemli değil dedin. Şimdi de gelmişsin bana diyorsun ki sen beni oyununa dahil mi etmek istiyorsun diyorsun.
Ben şimdi...
Dahil mi ettin?
Ben senin çünkü böyle çıkıp da böyle bir şey yapacağını bilmiyordum. Söylemedin bana.
Doğru söylüyor. İbo kız orada haklı. Bak kız ne dese şu anda haklı sana, anladın mı? Ben onun yerinde o...
Ben çıkmışım.
Seni savunuyorum daha kır... Bak. Git tamam ben bir şey...
Şaka yapıyorum gel.
Sen artık şakayı ciddiye al bak. Ben senin şakalarını kaldıracak pozisyonda
Eyvah.
Senin yanındır
değilim artık, anladın mı?
Sinirlen.
sarayım, öp uyandır sevgilim. Nasıl da o şarkı unuttum.
Bence böyle çıksınlar bence. İbrahim çok zor bir pozisyonda kaldı. Nereye gittin İbrahim, sen gel. İbrahim. İbrahim. Dur. İbrahim'i tek istiyorum. Kızlar gelmesinler, İbrahim gelsin. Dur. Dur. Efe'yi böyle göndermek olmadı. Gel gel. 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 Ne oldun? İçi dışına çıktı çocuğun. Vallahi nedir bu çektiğin senin ya?
Ne oluyor bu böyle? Yalnız bu kadınlar üzerinde acayip bir etkin var senin vallahi.
Ya abla anlamıyorum ki ya. Ben onu savunuyorum. Ben onun için diyorum şurada bir şey yapıyorum diyorum. Kalkmış daha hala şaka diyor ya.
Dur, dur kıyamam dur kulaklı.
Ama ben bir şey demedim ki İbrahim, kızı sadece haklı olduğunu söylüyor.
Abi beni bir düzeltin ya, dağıldım şimdi.
Sen niye geldin? Bir sakinleştirseydik önce. Böyle zamanlarda erkekleri yalnız bırakacaksın. Kendi haline bırakacaksın.
Ben ne bileyim İbo'yu bu kadar ilk defa gördüm Zuhal abla şimdi.
Nadasa bırakacaksın. Çok sinirlendim.
Ben sana diyorum ki bak bazen işin ciddiyetliğine var diyorum ya.
Kafana taksana onu.
Bak gelmiş oradan ben senin için burada sürpriz yaptım diye arkada ben ona söylüyorum olumlu diyor tamam diyor. Önemli değil diyor buraya gelmiş. Sen
Ama şimdi senden böyle tepki görmeye biz alışkın değiliz İbo böyle
Değiliz.
o zaman beni bu tepkilere gösterttirmemeye bak.
bağırarak çağırarak. Hadi şimdi buradaki insanlar yapsa tamam.
Anladın mı? Biz orada ciddi bir şey konuşuyoruz gelmişsin daha hala sen şaka diyorsun ya.
Dur.
Ne şaka oynuyorsun?
Dur, dur, dur. Bak vallahi bıyıkları titriyor ha.
Abla elbiseyi değiştirsin.
Yapmayın.
İbrahim hemen elbiseyi değiştirsin.
Vallahi abla ben anlamadım. Elbiseden mi neyden?
Elbiseyi değiştirsin hemen. <laughs>
Hakikaten bir şeyler oldu sana. Sana ne oldu? Sen böyle değildin.
Allah yüzüne bakıyor da elimde tesbihim yok.
Sen böyle değildin İbrahim, bu kostüm.
Vallahi abla.
Vallahi.
Yakışmıyor sana bu hareketler. Vallahi ben yakıştıramadım.
Ama kostümün etkisi Efe.
Ben dedim başta elbisede var bir sıkıntı.
Allah'tan Külhan Bey gibi gelmedin. Bari Yanık Ömer gibi. O zaman ne yapacaksın? Hey diye girecektin. Orç.
Senin atarın.
Püskül abla. Bak seni son kez uyarıyorum.
Eyvah.
Artık işin ciddiyetliğine gel. Ciddi ol. Diyorsun ya burada ben çocuk değilim diyorsun ya Dilek. Dur biraz alçak kaldım.
Arkanda basamak var.
Atom karınca.
Anladın mı? Diyorsun ya ben 21 yaşındayım çocuk değilim diyorsun ya. Kendi aramızda şaka yapıyor olabiliriz. Bak burada ciddi bir şey tartışmasını yapıyoruz. Ben seni koruyorum, bana destek olacağın yerde gelmişsin burada şaka yapıyorsun ya.
Öyle mi koruyorsun sen de beni?
Nasıl koruyorum Dilek? Önüne zırh mı öreyim?
Vallahi bir o kaldı. Şövalye olup gelecek zırhlı mırhlı yakında.
Abla öyle deme. Şimdi yarın onu giyer gelir.
O 50 kilo.
Yapacağım. Aklıma geldi bir kere.
Game of Thrones. Eyvah. <laughs>
Neyse sürprizi öğren de olsun sen yine de gör.
Ne?
Yarın...
O şövalyeyi sen kendine yapasıya kadar artık parmağıma taksan diyorum ben.
Neyi?
Ne?
Şövalyeyi. Tabii ki.
Buna yine en çok kim sevindi? Özkan sevindi. <laughs> Au diye bir ses geldi.
Şimdi ben sana o zaman şöyle söyleyeyim Dilek. Senin kendi deyiminle hani sen hep kullanıyorsun ya. Gelin ata binmiş ya nasip demiş.
Ben buldum nasıl geleceğini yarın.
Gelin ata binmiş, ya nasip
Ne yapayım
Yarın.
demiş.
abla atına mı geleyim?
Evet.
Şaka.
Tık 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 tık.
Tıkıdık tıkıdık gelin. Ata bindir gönder götür. Gelin ata binsin ya nasip desin. Atla gel yarın İbrahim.
Buraya mı Zuhal abla?
Abla
İbrahim atla gel.
Atla gel Şaban.
İbrahim atı tut getir. Bir yok aldı çünkü. Sen ne dedin?
Şövalyeyi dedim, elime taksın dedim.
Aa yüzük tak diyor.
bunu ikinci kez söyledi.
Ama şaka yapıyorum tabii, daha zamanı var.
Hayır. Öyle mi?
Var.
Her şakanın altında da.
Ama ben söylüyorum İbrahim'e karşı boş değilim, saklamıyorum bunu ama şimdi değil yani daha.
Ha. Ama öyle bir beklentisi varmış İbrahim. Her kadın bekler. Eninde sonunda o yüzüğü takacağım.
Söylüyor abla bak ben dışarıda da söylüyorum. Diyorum ki Dilek. Bak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bir şeyler çaba sarf ediyoruz. Neyse Zuhal abla sana verdiğim hediyeyi versene.
Al.
Sen kaç taş istediydin? Bunda taş yok ama
6.
getir bakayım parmağını, olacak mı? O yüzden çıktım dışarıya ha. Yanlış anlama.
Ya ya ya.
O da mı oyundu?
Ne olacaktı Dilek? Ben sana sinirlenemem.
Ay.
Bunun cebi yok. Sol elini... Ha, sol.
Ay yüzük takıyor.
Yanlış anlamayın. 925 ayar altın.
Evet. Yüzükler.
Şimdi bunun daha zamanı var. Heyecanlanma.
Evet ben yüzüğümü geri alabilir miyim?
Tabi Dilek. Hani eline oluyor mu diye baktık.
Tabii Dilek bana da Dilek dedi.
Buyur abla.
Zuhal ablaya da Dilek dedim.
Sağ ol canım, teşekkür. Gerçeğini sen alırsın artık.
Aklını yedin benle.
Yani demek ki neymiş? Hevesin geçsin şimdi. Unut bunu yani. Hani diyorsun ya yüzük yüzük diye.
Ama zamanı var dedi o da zaten.
Ben de dedim abla.
Evet, evet.
O zaman bana yarın şeyi çalın. Tek taşımı kendim aldım, tek başına kendim taktım.
Heh.
Girmesinler havaya.
Peki. Evet. Gerçekten de bu işin sonu...
Yemin ediyorum var ya ben sonumu merak ediyorum ya.
Ben de şimdi onu diyecektim.
Vallahi bak.
Ne olacak?
Sonun
Ben buraya geldiğimde göstereceğim. Hangi kamera beni çekiyor? Yakın çeksin.
aman bir ecalim var.
Her kime?
Yaşnane, kurunane, İbrahim'in sonu timarhane.
Timar. Allah korusun.
Ben 2 dakika önce ne konuştum?
Allah korusun. Espri yapıyor.
Hayır sonum dedin ya sen, o yüzden dedim ben.
Ya ben ikimizin sonu diyorum ne olacak diyorum böyle.
Ben Allah sonunuzu hayır etsin inşallah. Her şeyin hayırlısı olsun diyorum.
İşte Efe.
Alkışlarla sizi uğurluyorum. Yarın yeni sürprizlerle artık bakalım neler göreceğiz. At mı gelir, zırh mı gelir? <laughs> Hadi görüşürüz. <laughs> Gidiyorsunuz. Hadi alkışlayalım.
Yürü. Kanımda, canımda, dört yanımda, senden başka hiç
Evet.